Merhaba arkadaşlar, Özgürce Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte paralelkenarın yüksekliği ve paralelkenarın alanı konularını öğreneceğiz. Hemen konumuza başlayalım. Öncelikle paralel kenar neydi? Karşılıklı kenarları birbirine eşit ve paralel olan dörtgenlere paralel kenar deniyordu. Geçen sene de görmüştük bu konuyu. Paralel kenarın bir köşesinden karşı kenarına çizilen dikmeye yükseklik denir. Yükseklik küçük h harfiyle gösterilir. Yüksekliğin çizildiği kenara taban denir. Ve paralel kenarın iki farklı yüksekliği vardır arkadaşlar. Burada iki tane paralel kenar çizdim ben. Şimdi bunların üstünde yükseklik çizmeyi öğreneceğiz arkadaşlar. İlk şeklimize baktığımızda burada D C kenarını taban olarak alırsak, buraya, burayı taban olarak alırsak arkadaşlar, buranın en tepe noktası nedir? Biz burada olduğumuzu düşünürsek A köşesidir. Buradan bu tabana, D C kenarına doksan derecelik bir dikme çizeceğiz. Bu şekilde tabanımızın üstüne koyacağız arkadaşlar. Gönyemizle çiziyoruz. Bir önceki konuda yaptığımız gibi, üçgenin alanında da yaptığımız gibi bu köşeden buraya dik. Neden? Gönyemizin bu kısmıyla çizdiğimizde burası doksan derecelik açıyı verecek bize. Daha kolay olacak. Şu şekilde çizdiğimizde burada doksan derecelik bir açımız oluştu. Bu D C kenarına, tabanına ait yüksekliğimiz de burası oldu arkadaşlar. Bunu da H harfiyle gösteriyoruz. Yalnız burada dikkat edeceğimiz bir şey var arkadaşlar. Bazı sorularda karşınıza gelebilir. Bu yükseklik bu tabanı uzattığımızda dışarıda da aynı şekilde bulabiliriz veya soruda o şekilde verilebilir. D C tabanını geniş açılı üçgenlerde yaptığımız gibi, yani bir önceki konuda uzattığımızda, çünkü B'den de bu tabana dik koyup B'den tabanı uzattık D C tabanının çizgisini. B köşesinden de aynı şekilde bu tabana doksan derecelik bir dikme çizdiğimizde şöyle burası doksan derece. Burası da yükseklik olur. Yani D C tabanına ait yükseklik olur. Bununla arkadaşlar bu birbirine uzunlukları eşittir.
Ne yaptık? D C tabanına çizmek için A köşesinden bir dikme çizdik. doksan derece olmasına dikkat ediyoruz. Gönyemizden yardım aldık kolay olması için. Bunu çizdik ama bazı sorularda bu şekilde verilir ama sadece bu dışarıda bir yükseklik verilir. O da buradaki yüksekliğe eşittir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Ne yaptık? D C tabanının çizgisini uzattık. B köşesinden de. Çünkü burası düz bir çizgidir. Bu, bu mesafe paralel olduğu için birbirine eşittir. Sonsuza kadar da uzasa bu çizgi, bu aradaki çizgiler birbirine eşit olacak. Şimdi he-, hemen diğer şeklimize bakalım. Arkadaşlar bir de iki çeşit paralel kenarımızda iki farklı yükseklik var. Bir bu yükseklik, bu zaten aynı şekilde buraya kaç tane dikme çizersek doksan derecelik çizelim. Bunların uzunlukları birbirine eşit olacak. H harfiyle gösterdik. Yüksekliği çizdiğimiz yine üçgen alanında da görmüştük. Kenara ise taban diyoruz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bu, bu kez burayı C B'yi taban olarak kabul edersek. Burası taban olsun. O zaman buranın en yüksek noktasından buraya bir dikme çizdiğimizde buradaki yüksekliği bulmuş olacağız. Hemen bakalım arkadaşlar. Yine gönyemizden yardım alıyoruz. Tabana denk gelecek şekilde, düz bir şekilde gönyemizi buraya yerleştirip köşeyle birleştirdiğimizde burada doksan derecelik bir açı oluşacak. Bu şekilde C B tabanına ait yüksekliğimiz ise burada doksan derecelik bir açı oluştu. Burası olur arkadaşlar. Yine aynı şekilde sorularda farklı da verilebilir. C B tabanını uzatıp D köşesinden de buna eşit bir yükseklik çizebiliriz arkadaşlar. Şöyle yapalım. C B tabanını buradan doksan derecelik bir dikme çizebilmemiz için C B tabanına bu tabanı uzatmamız gerekecek. Bu şekilde uzatıp yine aynı şekilde tabanımıza C B tabanın çizgisini uzattık sadece. D köşesiyle birleşecek şekilde doksan derecelik bir, buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Köşeyle de birleşiyor. Bu tabanla da çizeceğimiz tabanın da üstüne düz olarak koyuyoruz. Buradan bir çizgi çizdiğimizde köşeyle D köşesinden gelen burada da doksan derecelik bir açı oluştu ve burada da bir yükseklik oluştu. Ve arkadaşlar buradaki bu iki yükseklik de birbirine eşit oldu.
Bu çizgiler paralel gittiği için C B ve A D paralel gittiği için bu şekilde. Buraya ne kadar yükseklik çizersek çizelim, doksan derecelik bir dikme çizersek bu çizgilerin hepsi aynı şekilde yükseklik olup birbirine eşit olacak. Hemen paralel kenarın alanı konusuna geçelim arkadaşlar. Paralel kenarda alan bir kenarının uzunluğu ile o kenara ait yüksekliğin uzunluğunun çarpımına eşittir. Bir önceki konumuzda ne görmüştük arkadaşlar? Üçgenin alanında bir kenarın uzunluğu ve o kenara ait yüksekliğin, yani taban uzunluğu ve yüksekliğin çarpıp ikiye bölüyorduk. Paralel kenarda ise taban uzunluğu ve yüksekliği çarpıyoruz. Başka bir işlem yapmıyoruz. Paralel kenarın alanı formül olarak yazarsak taban uzunluğu çarpı yükseklik. O tabana ait yükseklik tabii ki. Hemen çizimlerimize baktığımızda arkadaşlar A B C D paralel kenarında. Burada D tabanı verilmiş. Bu tabana D ismi verilmiş. Bu tabana ait yükseklik nedir? A köşesinden bir dikme çizilmiş. Buradaki yüksekliğimiz bu. Paralel kenarda alanı ise alan parantez içinde köşelerdeki ismi yazıyoruz. A, B, C, D olarak gösteriyoruz. Eşittir. Burada alan nedir arkadaşlar? Neydi formülümüz? Taban uzunluğu. Taban uzunluğuna D ismini verdik. Çarpı nedir? Yükseklik. Yüksekliğimizin ismi H. Bu şekilde gösterilir. Buna örnek olarak şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Örneğin D'ye yedi santim diyelim. H'ye de beş santim olarak düşünelim. Yerine bu şekilde olduğunu düşünelim. O zaman ne olacak? Alan A B C'de D yerine yediyi koyup H'ye de beş yazdığımızda otuz beş santimetre kare olarak buluruz. Bunu örnek olarak yaptım arkadaşlar. Alanımızın ölçü, e, formülü taban uzunluğu çarpı yükseklik. Ee, örneğin dedim bu taban uzunluğu yedi santim olsun, yükseklik de beş santim olsa mesela yedi çarpı beşten otuz beş santimetre kare olarak alanımızı bulmuş olacağız. Hemen diğerine bakalım. Diğer paralel kenarımızda A B C D paralel kenarında şu şekilde arkadaşlar. Buradaki tabana C ismi verilmiş. Burada da bir H yüksekliğimiz var.
Nasıl yazacağız bunu? Alan yine A B C D paralel kenarı. Taban uzunluğuna C ismi verildiği için C yüksekliğimiz çarpı yükseklik bu şekilde yazacağız. Eğer mesela diyelim ki buradaki C uzunluğu dört santimetre olsun. Mesela taban. Buradaki yükseklik de altı santimetre olsun. Mesela alan A B C'de bu şekilde olsaydı C'nin yerine dört yazıyoruz. Taban uzunluğu çarpı yükseklik altı. Buradan yirmi dört santimetre kare olarak bulurduk. Bu şekilde bir soru verilmiş olsaydı. Paralel kenarın alanı taban uzunluğu çarpı o tabana ait yükseklik arkadaşlar. Bu kadar. Formüllerimizi ezberleyelim. Sorularımızı kolay yapalım. Hemen bir soru yapalım arkadaşlar. Bir paralel kenarın kısa kenarı altı santimetredir. Uzun kenarı ise kısa kenarın üç katıdır. Uzun kenara ait yükseklik dört santim ise bu paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir? Şimdi verileri yerine koyalım. Neyi vermiş bize? Kısa kenarı demiş altı santimetre, yani bu. Burası altı santimetre. Uzun kenarı ise yani bu ve bu birbirine eşit karşılıklı kenarlar biliyorsunuz arkadaşlar. Burası altı ise burası da altı santimetre. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Uzun kenar ise diyor, uzun kenar diyelim. Kısa kenarın üç katı, yani üç çarpı kısa kenar kaç santimde? altıdan. Burası on sekiz santimetre olacak o zaman uzun kenar. Şurası on sekiz santimetre ve karşısındaki bu A B de on sekiz santimetre olur. Ve bize ne demiş? Uzun kenara ait yükseklik. Burada var çizimimiz. Şurası bir dikme inmiş. Uzun kenara ait yükseklik dört santimetre demiş. Arkadaşlar mesela deseydi ki kısa kenara ait yükseklik. Uzun kenara aitlik yükseklik ne demek? Uzun kenara doğru çizilen yükseklik demek arkadaşlar. Uzun kenarı taban olarak al demek. Ona gelen dikme demek. Eğer deseydi ki kısa kenara dikil, çizilen yükseklik deseydi bu şekilde bir biraz önce yaptığımız gibi kısa kenarı taban olarak alıp onun en yüksek noktasından bir dikme inecektik. Uzun kenara ait yükseklik dört santim dediği için buraya yazıyoruz. Bizden ne istiyor? Alanı.
Alan A B C D bu şekilde yazıyoruz. Neydi? Taban uzunluğu on sekiz çarpı yükseklik dört eşittir alan A B C D. Ne yapar arkadaşlar? on sekiz ile dördü çarptığımızda yetmiş iki santimetre kare olarak sonucu buluruz. Hemen başka bir soru yapalım. Arkadaşlar burada bir A B C D paralel kenarı verilmiş yine. A B C D paralel kenarının alanı kırk sekiz santimetre kareymiş. A B uzunluğu sekiz santimetreymiş. Yani şurası sekiz santimetre. Bizden neyi istiyor? E F'yi istiyor. E F'yi. Burası soruyor. Şimdi elimizde alan var. Bir de uzun kenar var. Şimdi burası zaten uzun kenara ait yüksekliktir arkadaşlar. E F. Buradan bir dikme çizilmiş. Bu sizi yanıltmasın arkadaşlar. Nedir? Az önce gördüğümüz gibi burayı taban olarak A B'yi aldığımızda mesela C köşesinden de şu şekilde bir dikme çizdiğimizde burası da buraya eşittir E F'ye. Bunun ikisi paralel olduğu için devamlı aynı mesafede ilerlerler ve arkadaşlar buraya ne kadar biz dik olarak çizgi çizersek çizelim bu şekilde bunların hepsinin yüksekliği birbirine eşit olur arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Dik olarak doksan derecelik açıyla çizilirse tabii. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Alan formülümüz neydi? Alan A B C D eşittir. Taban uzunluğu nedir? Tabanımız sekiz. sekiz çarpı sekiz çarpı bu E F'nin yükseklik olduğu için E F'nin uzunluğu o da eşittir neydi? kırk sekiz santimetre kare. Şimdi sekiz, sekizi hangi sayıyla çarpalım ki kırk sekiz yapsın, bize alanı vermiş. Versin. A B'yi taban olarak aldık. E F'de yükseklik olduğu için İkisini çarpınca kırk sekizi bulmamız gerek. sekizi hangi sayıyla çarparsak kırk sekiz yapar? altı ile. Ama her iki tarafı sekize sadeleştirip bu şekilde görmeniz açısından sekize bölüp E F'yi altı santimetre olarak buluruz arkadaşlar. altı santimetre. E F'nin uzunluğu aynı zamanda yükseklik demek. Hemen başka bir soru yapalım. Arkadaşlar aşağıdaki paralel kenarın B C kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bizde A B C'de paralel kenarı verilmiş. Bazı ölçüler verilmiş. Bizden nereyi istiyor? Şu B C kenarını istiyor arkadaşlar. Bunu bilmiyoruz. Bakıyoruz. Buradaki tabanı vermiş. Bu tabana ait yüksekliğimiz de var. O zaman ne yaparız? Önce alanımızı buradan bulacağız. Daha sonra bu tabanla buna ait yükseklikten B C'nin uzunluğunu bulacağız. Hemen yapalım. Şimdi alan A B C'de neye eşittir arkadaşlar? Buradaki tabanımız belli. Şu taban. Buranın tabanı on altı santim. Buna ait yükseklik beş santim. O zaman taban uzunluğu çarpı beş yükseklikten on altı çarpı beşten burasını seksen santimetre kare olarak bu paralel kenarın alanını buluruz. Elimizde alanımız var. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Alanımızı biliyoruz. Buradaki tabanı soruyor bize. Biz bu tabana ait yüksekliği de biliyoruz. Yani burayla buranın çarpımının alanı vermesi gerek. Yani hangi sayıyı, buradaki uzunluk hangi sayı olmalı ki sekiz ile çarptığımızda seksen yapsın. Hemen hepinizin on santim dediğinizi biliyorum. Ve devam edelim. Yazalım aynı şekilde. Alan A B C'de aynı zamanda neye eşit? Şu B C kenarıyla B C kenarının uzunluğu ile çarpı ona ait yükseklik sekiz olduğu için, B C kenarına ait yükseklik sekiz santim olduğu için B C'nin uzunluğu çarpı sekiz, o da eşittir nedir arkadaşlar? Alanımız zaten belli, seksen. B C'nin uzunluğu, yani bir sayı sekiz ile çarpılıp seksen yapıyor. Ne yapar? O zaman B C'nin uzunluğu seksen bölü sekizden on santimetre olarak buluruz arkadaşlar. Onu da şuraya on santimetre olarak yazalım. Burada önce elimizde olan taban ve o tabana ait yükseklikten alanımızı bulduk. Daha sonra sorulan taban uzunluğunu bulmak için elimizde alanımız da vardı. Bu taban uzunluğuyla buna ait yüksekliğin de yine aynı alanı vermesi gerektiği için sekseni sekize böldüğümüzde on santimetre olarak B C uzunluğunda bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son bir soru yapalım ve konumuzu bitirelim. Burada kareli bir zeminimiz var. Bu çeşit sorular da çıkacak. Yukarıda kareli zeminde verilen paralel kenarların alanları kaç birim karedir? Bir de arkadaşlar burada ben yazmayı unuttum. Her birini bir birim olarak alacağız. Yana ve aşağı yukarı olarak. Bazen sorularda ona dikkat edelim. Her birimi iki birim, yani her kareyi iki birim veya üç birim alan olarak da yazıyor olabilir. O zaman bir yerine mesela iki dediğinde iki gibi sayacağız. üç dediğinde üç gibi sayacağız. Onlara dikkat edelim. Ben burada her birini bir birim olarak aldım. Şimdi sorumuzu yapalım. A B C D paralel kenarına baktığımızda arkadaşlar bunun tabanı neresidir? Şurasıdır. Alan A B C D diyelim eşittir. Tabanımız burasıysa bir, iki, üç, dört, beş, altı birim tabanın uzunluğumuz var. Şurasını taban yazdık. Bu tabana ait yükseklik neresidir arkadaşlar? Birimlerde, bu kareli zeminlerde zaten dik iniyordu. Şurası A'dan, A köşesinden buraya doksan derecelik açıyla inen şu çizgidir. O zaman burada kaç birim var? bir, iki, üç, dört, beş birim var. Yüksekliğimiz de beş birim yükseklik. Ne yaptık? Tabanı altı birimdi. Yüksekliğimiz beş birimdi. İkisini çarptığımızda otuz birim kare oldu. A B C D paralel kenarın alanı. Tabanımızı yazdık. Yüksekliğimizi bulduk. Her birim bir birim olarak olduğu için otuz birim kare olarak bulduk. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Diğer çizimimizde D E F G paralel kenarımızda Çizimimiz biraz değişik. Şimdi bakacağız. Bunlar düzgün birim olarak ilerlemiyor. O zaman şöyle göstereyim arkadaşlar. D G'yi veya E F'yi taban olarak alacağız. Şurayı taban olarak düşünürsek buna ait yüksekliği bulacağız arkadaşlar. Nedir? bir, iki, üç, dört birim tabanımız. Hemen onu yazalım. Alan D E F G. Tabanımızı yaz, yazalım. Taban uzunluğumuzu dört birim olarak bulduk. Şimdi yüksekliğimizi bulup yazacağız. Yüksekliğimiz nedir? Bu tabana ait yükseklik neresidir arkadaşlar? Şuradan da yapabiliriz. Bu tabana doksan derece açıyla inen yüksekliğimiz buradır. Veya e, burada taban çizgisini uzatıp buradan da sayabilirsiniz arkadaşlar dışarıdan. bir, iki, üç, dört. dört birim de bunun yüksekliğidir arkadaşlar. Taban uzunluğumuzu yazmıştık dört birim. Yüksekliğimizi de dört birim bulduk. O zaman alan D E F G nedir? dört çarpı dörtten on altı birim karedir arkadaşlar. Her bir kare bir birim olduğu için birim çarpı birim birim kare olur. on altı birim kare olarak da bunu buluruz. Dersimiz burada sona erdi. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.